Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Yine tekrardan beraberiz. Orijinal kitabımızdaki oran orantı konusuyla karşı karşıyayız. Şu an için oran orantı ile ilgili ilk önce bilgilerimizi verelim. Bu bilgilerden sonra test birimizi çözelim bu videomuzda. Bir dahaki videomuzda da test iki ile devam edelim. Oran orantı için her zaman için bildiğimiz içler dışlar çarpımı var. Burayla çok fazla ilgilenmiyoruz. Buraya tikimizi atıp geçiyorum. Orantının özellikleri var. Burada üçlü orantı içinde geçerlidir. Şimdi siz buraları ne yapabilirsiniz? İnceleyebilirsiniz. Buraya da atlıyorum. Doğru orantı. Doğru orantı dediğinde kesinlikle ifadeyi bölmemiz gerekiyor. Ve içler dışlar çarpımıyla sorumuzun çözümünü sağlayabiliriz. Ters orantıda ise bu sefer nelerimiz var? Ters orantı denilince ifade çarpılıyor. Bununla alakalı kısımları da sorularda göstereceğim. Bileşik orantımız ise hem doğru orantının hem de ters orantının birlikte bulunduğu orantı tipine de biz bileşik orantı diyoruz. Ve burada bir tane önemli neyimiz var? Özelliğimiz var. Birinci iş miktarıyla bölü ikinci iş miktarı eşittir. Birinci iş ile ilgili diğer bilgilerin çarpımı bölü ikinci iş ile ilgili diğer bilgilerin çarpımı şeklinde verilmiş. Bu da önemli bir kısım. Soruda tekrardan bu kısımla ilgili anlatımımı yapacağım. Daha sonra aritmatik ortalama. Aritmatik ortalamamız nedir? Örnek veriyorum. beş kişilik bir sınıfta sınıftaki kişilerin yaşlarının toplamı beşe bölümünden aritmatik ortalamasını ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Mesela şunu da söyleyebilirim size aritmatik ortalama olarak. Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Karnelerinizin notları var. Örnek veriyorum. Matematikten beş almışsınız. Matematikten beş almışsınız ama şöyle bir durum söz konusu. Matematik dersiniz ağırlıklı olarak nasıl? altı saat görüyorsunuz. beş çarpı altı olarak geçecek. Tarih mesela iki saat, fizik iki saat, kimya iki saat, biyoloji iki saat olsun. Bunların aslında aldığınız notların birbiriyle oranları aynı olacak. Bunlarla alakalı kısmı anlattığımda daha iyi bir şekilde ne yapacaksınız? Anlayacaksınız. Sorularımızla karşı karşıyayız. Gelin birinci testten bir başlayalım. X ve Y sıfırdan farklı gerçel sayılarmış. Şimdi ben burayı şöyle bir ifadeyle yazmak istiyorum. X'e örnek olarak beş K dersem, Y'ye de ne demem lazım? yedi K. Bunları dediğim anda beş bölü beş K eşittir yedi bölü yedi K'dan ifademiz bir bölü K'ya eşit olur. Bir sabit eşit oldu mu? Evet. O zaman y eksi x bölü y artı x'i artık kolaylıkla bulabilirim. yedi K'dan beş K'yı çıkarıp yedi K ile beş K'yı toplayıp bunların Bölümlerini alıyorum. iki K bölü on iki K'dan K'lar da birbirini götürdü ve her tarafı iki ile sadeleştirdiğimizde cevabımızın birinci soru için A şıkkı olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Eğer ki ikinci soru tipinde bir soru sorulursa size ilk önce yapmanız gereken şey içler dışlar çarpımı ve M'yi N türünden ne yapmak lazım? Yazmak lazım. üç M artı üç N eşittir beş M eksi beş N. E, üç M'i karşıya attım. iki M kaldı burada. beş N'i bu tarafa attım. sekiz N oldu. Ve şöyle bir şey geldi. dört N M'ye eşit. M'yi gördüğümüz yere ben artık ne yazabilirim? dört N yazabilirim. N'ler birbirini götürdüğü anda cevabımızın bir bölü dört yani ikinci soru içinde E şıkkı gelir. Devam edelim üçüncü soruda. Üçüncü soru içinde şöyle bir durum söz konusu. Aslında ben bunları ayrı ayrı ne yapmam lazım? İçler dışlar çarpımı yapmam lazım. Ya da onun yerine A'nın yerine dört B yazarsam burası dört B bölü B'den dört, C'nin yerine de dört D yazdığımda dört D bölü D'den D'ler gittiği anda dört geldiğini görebiliriz. Burada B ve D'yi kendisi olarak kullanacağız. Yani A artı B bölü A verilmiş. A yerine ne yazdık? dört B artı B bölü dört B artı C eksi D diyor. C'sine dört D. Eksi D bölü C'si dört D idi. Bunu da yazdık. Burası pay kısmı beş B bölü dört B'den beş bölü dört. Artı burası da üç D bölü dört D'den üç bölü dört oldu. Toplamlara baktığımızda sekiz bölü dörtten cevabımızın iki olduğunu kolaylıkla söyleyebiliriz. dört ile devam edelim. Dördüncü soru tam anlamıyla bir doğru orantı sorusu. Doğru orantı neydi? Bunu bir sabite eşitleyeceğim. Eşittir K gibi bir sabit olsun. M'nin yerine iki K, N'nin yerine üç K, P'nin yerine yedi K'yı şuradaki gördüğümüz denklemde ne yapıyorum? Yerine yazıp K'nın değerini buluyorum. M artı iki N eksi P demiş. M'nin yerine iki K'yı yazdım. Artı iki çarpı iki N'deki N'si üç K'ydı. iki çarpı üç K eksi P'si de yedi K idi. Buradan on iki eşit. iki, altı, sekiz, sekiz eksi yedi K'dan K geldi ve değeri neymiş? on ikiye. Bu elimizde kalsın. M değeri demiş. M'yi K türünden ne diye yazmıştım? iki K olarak. Ve ben biraz önce K'mı on iki olarak bulmuştum. iki çarpı on ikiden cevabımız buradan yirmi dört. Yani dört, dördüncü soru için cevap C şıkkı gelmiş oldu. beş ile devam edelim.
Beşinci soruda da burası da tam anlamıyla bir ters orantı. İfadeleri gördüğünüz üzere ne yapmış? Çarpmış oldu. Şimdi siz bunları şöyle yazabilir misiniz? K gibi bir sabite eşitleseniz. A yerine K bölü iki, B'nin yerine K bölü üç, C'nin yerine de K bölü dört yazdığınızda iki A, iki çarpı K bölü ikiden ikilerin gittiğini ve değerini K. üç B'de B'nin yerine K bölü üç yazdığında üçlerin gittiğinde K'yı, dört C'de C'nin yerine K bölü dört yazdığında dörtlerin gittiğinde K'yı ne yapabilirsiniz? Kolaylıkla söyleyebilirsiniz. A B C'nin toplamı yirmi altı verildiği için K bölü iki, K bölü üç ve K bölü dördün yirmi altı olduğu söylenilmiş. Ben bunları ortak bir paydada birleştireyim. on iki olarak alıyorum. altı ile genişlettim. Burayı dört ile genişlettim ve burayı da üç ile genişlettim. altı K artı dört K artı üç K neye eşit olmuş oldu? Bölü on ikiden yirmi altıya. Pay kısmımız on üç K bölü on ikiden yirmi altıya eşit ise yirmi altı on üçü götürdü iki. K'sı buradan iki çarpı on ikiden yirmi dört geldi. Ben buradan artık kolaylıkla A, B, C değerlerini bulabilirim. Ama bize B sorulduğu için yirmi dört bölü üçten cevabımızın sekiz geldiğini beşinci soruda B geldi. altı ile devam ediyorum. altıncı soruda bir durum söz konusu. Ortak bir tane ifademiz var. B. Buna göre yazmamız lazım. Nasıl buna göre yazmamız gerekiyor? Bir de ona bakalım. İlk önce içler dışlar çarpımıyla üç A'nın iki B'ye, üç B'nin de iki C'ye eşit olduğu söylenildi. Ortak olanlarımız neydi? Şuradaki B ifadesiyle buradaki B ifadesi. Bunlar nasıl eşit olur? Burayı üç ile, burayı da iki ile genişlettiğimde dokuz A'nın dört B'ye, altı B'nin de, pardon şurası altı B olacak. altı B'nin de tekrardan dört C'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şurayı düzeltelim. Şimdi bunlar altı B ile eşit ise şöyle bir oran yazabilir miyim? dokuz A, altı B, dört C. Bunların hepsi hangi ifadede birleşir? Bakıyorum. on sekiz olmuyor. otuz altıda birleşiyor. Yani ekoklarını almış gibi düşünebiliriz. A'ya o zaman ben dört M, B'ye altı M, C'ye de dokuz M dediğimde her ifadenin ayrı ayrı çarpımlarından otuz altı M geldiğini görebilirim. Şimdi benden C fark A istenilmiş. C'si dokuz M idi. A'sı da dört M idi. dokuz M'den dört M çıktığında pay kısmımız beş M. B'nin de altı M olduğunu söylediğimize göre M'ler birbirini götürdüğü anda cevabımızın beş bölü altı, yani altıncı soru için B şıkkı geldi. yedi ile devam ediyoruz. yedi nasıl bir ifade? Doğru orantı. Çünkü ifade nasıl?
Doğrusal bir grafik. Doğru orantıda ne yapıyorduk? Bölümler işe yarıyordu. Yani on ikiyi on sekiz ile oranlarsam eğer A artı bir ile yirmi dördü oranladığımda bu ifadeler birbirlerine ne olacak? Eşit olacak. Ve ben şunu söyleyebilir miyim? Sadeleştirmelerimi yaptım. iki, üç, yirmi dört gitti. sekiz geldi. E, A artı birin içler dışlar çarpımı sonucu on altı. A'nın da buradan on beş geldiğini, yedinci sorumuzun cevabı da C şıkkı olarak çıkmış oldu. Devam edelim diğer sayfamızdaki sorularla. sekizde karşı karşıyayız. Biraz önce bahsettiğim kısımla aynı şeyleri yapacağız. Burada ne yapabiliriz örnek olarak? A bölü B'yi bir bölü iki ile, C bölü D'yi bir bölü iki ile, E bölü F'yi de bir bölü iki ile içler dışlar çarpımı yaparak soruyu çözebiliriz. Şimdi yukarıdaki paylar aynen kalsın. B'nin yerine ben gideyim iki A yazayım. A bölü iki A'dan bir bölü ikiyi sağladım mı? D'nin yerine gideyim iki C yazayım. C bölü iki C'den bir bölü ikiyi tekrardan sağladım mı? E bölü F. F'nin yerine gidip iki E yazdığımda bir bölü ikiyi tekrardan sağladım mı? O zaman burası tamamdır. Gelelim koşullarımıza. Hangileri doğrudur? A kare bölü B kare. A'yı A olarak aldım. A kare. B'yi iki A olarak aldım. iki A'nın karesinden dört A kare geldi. Çarpı D'yi iki C olarak almıştım. iki C'nin kübünden burası sekiz C küp geldi. Bölü C küp olarak aldım. C küpler, A kareler gitti. sekizi de dörde böldüm. Cevabım iki geldi. O zaman birinci koşuluma ne diyeceğim? Doğrudur. Şimdi geldim buraya. Yukarıda A C var. A, C, E bölü. B, D, F'nin yerine iki A, iki C, iki E. O zaman iki parantezinde A C diyebilir miyim buraya da? Buradan da cevabımızın A C'lerin gitmesiyle bir bölü iki geldi. Kolaylıkla söylenilebilir. O zaman da sekizinci soru için ikinci koşulumuz da doğru oldu. Devam edelim üçüncü kısım ile. A artı B. A'ya A diyorduk. B'ye iki A, B'ye iki A. Birinci kısmı yazdık. Çarpı. C artı D bölü D. D'ye ne diyorduk? iki C. C artı iki C bölü iki C dedim. Çarpı E eksi iki F. E'yi E olarak alıyordum. F'yi iki E olarak aldığım için eksi iki ile çarptım. Eksi dört E bölü iki E şeklinde yazdım. İncelersek üç A bölü iki A'dan birincisi üç bölü iki çarpı C artı iki C bölü iki C'den burası üç C bölü iki C'den burası da ne gelmiş oldu tekrardan üç bölü iki. Aynı şekilde E'den dört E çıkarsa eksi üç E bölü iki E'den de eksi üç bölü iki geldiğini söyledik. Şimdi pay kısmında üç çarpı üç çarpı eksi üçten eksi yirmi yedi. iki çarpı iki çarpı ikiden de paydadan ne geldi? sekiz geldi. Buradan da üçüncü koşulumuza doğrudur ve sekizinci soru için E şıkkıdır diyebiliriz. Devam edelim dokuzuncu soruyla. Şimdi dokuzuncu soruda bize ters orantı olduğunu vermiş. Şimdi bir önceki sayfamızda yedinci soruda doğru orantıda ne yapmıştık? Bunların oranları birbirine eşitti. Doğru orantıda bölme diyorduk çünkü. Ters orantıda çarpımlarının birbirine eşit olmasını söylememiz gerekiyor. Bakın şimdi. M eksi bir ile yirmi. M eksi bir ile o zaman yirmiyi ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. Çünkü burada ne var? Ters oran. Eşittir. Aynı mantıkla on beş ile sekize bakıyorum. Bunların çarpımında ne olması lazım? Bu ifadeye eşit olması lazım. İlk önce dörde böldüm beş. dörde böldüm iki. beşi on beşe böldük üç geldi mi? M eksi bir o zaman iki çarpı üçten altı. M'imizin değeri de yedi. Yani dokuzuncu soru için cevabımız B şıkkı geldi. onuncu soruyla devam edelim. Dördüncü orantılısı kaçtı sayıların? Şimdi şöyle diyelim. Kök üç eksi bir ile kök üç artı biri çarpalım. iki kare farkı mı? Kök üç ile kök üçün çarpımından üç. Eksi bir ile artı birin çarpımından eksi bir, üç eksi birden ne geldi? iki. O zaman dördüncü terimimiz de A olsun. on sekiz çarpı A'nın da ne olması lazım? iki. O zaman A'nın bir bölü dokuz olması gerekmiyor mu? on sekizi neyle çarparsam ikiye ulaşırım? bir bölü dokuz. Yani onuncu sorumuz için de cevap D şıkkı geldi. on bir ile devam edelim. Şimdi bir sınıfta on sekiz tane kızın yirmi dört tane de erkek olduğunu söylemiş. Verilenlere devam edelim. Sınıftan kaç kız öğrenci ayrılırsa kızların sayısı sınıftaki kalan öğrencilerin iki bölü beşi olur. Sınıftan kızlar ayrıldı mı? Erkeklerde bir değişiklik yok. Kızların yeni sayısı on sekiz eksi x, erkeklerin sayısı yirmi dört. Başlangıçta sınıf mevcudu kaçtı? kırk iki idi. X tane kızın ayrılmasıyla yeni durumda sınıf mevcudumuz kırk iki eksi x oldu. Şimdi şu elimizdeki şu kısımlar bizim neyimizdir? Kızların bölü toplam sınıf mevcuduna oranının iki bölü beş olduğu söylenilmiş. on sekiz eksi x bölü kırk iki eksi x'in iki bölü beşten içler dışlar çarpımıyla on sekiz çarpı beş doksan eksi beş x kırk iki iki seksen dört eksi iki x'ten beş x'i karşıya artı beş x olarak atarsam iki x'ten çıkarıldığında üç x. seksen dördü de doksandan seksen dört çıkararak altı. Her tarafı üçe böldüğümüzde x'in iki, yani sınıftan ayrılan kız öğrenci sayısının iki olduğunu böylelikle bulduk. Geldik on ikinci soruya. yüz seksen kilogramlık domatesten yüz sekiz kilogramlık salça yapıldığına göre doksan altı kilogram salça yapmak için kaç kilogram domates gerekir? Bakın burada da bir orantı söz konusudur. Orantı olduğu için şunu şöyle yazabilir miyim? yüz seksen kilogramlık domatesten ne kadar salça elde ettim? yüz sekiz. Aynı şekilde x kilogram e, domatesten de doksan altı kilogram ne elde ediyorum ben? Salça. Kaç kilogram domates kullanmışımdır? Sorumuz bu. otuz altıya bölünüyor bunlar. Bu üç ile bölündü. Bu da beş ile bölündü. üç ile de doksan altı gitti. otuz iki geldi. otuz iki ile beşin çarpımından, yani içler dışlar çarpımıyla yüz altmış, yani on ikinci soru içinde cevap E şıkkı geldi. on üç, on dördüncü sorularımız ise şunlarla alakalı. Doğru orantı neydi? Bölümdü. üç A eksi iki sayısı ile B artı bir doğru orantılıysa bunları böleriz ve K gibi bir sabit eşitleriz. Bu K sabitini ne yapmamız lazım? Öncelikle bulmamız lazım. Bu K sabitini bulabilmek için burada verilen A iki B üç ifadesini ne yapmam lazım? Kullanmam lazım. A'nın yerine iki yazdım. üç, iki, altı, altıdan iki çıktı, dört geldi. Bölü üç artı birden dört geldi. dört bölü dörtten bir. K'nın değeri neymiş? bir. Aynı ifadeyi bu sefer şu şekilde yazıyorum. üç A eksi iki B artı bir. K'yı artık bulmuştuk bir olarak. bir olarak ne yapıyorum? Soruda yazıyorum. biri yazdıktan sonra A'nın yerine üç yazdığımda B'nin değeri ne olur? üç çarpı üç eksi iki bölü B artı birin bir olduğu söylenirmiş. E dokuz eksi iki B artı bire mi eşit? E buradan yedi eşittir B artı bir ise B'mizin de cevabı altıdır. Yani on üçüncü soru için cevap A şıkkı geldi. on dörtte de ters orantı var. Ters orantı varsa ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. E buradaki yaptığımız işlemin aynısını bu sefer çarpım olarak yazıyorum bakın. M eksi iki ile N artı üçün K gibi bir sabite eşit olduğunu söyleyelim. Ters orantılı çarptık. M'nin yerine sekiz, N'nin yerine bir yazarak K'nın değerini bulacağız. sekiz yazdım, bir yazdım. sekiz eksi ikiden altı, üç artı birden dört, altı çarpı dörtten yirmi dört. K'mızın değerini bulduğumuza göre artık ifadeyi M eksi iki çarpı N artı üç eşittir yirmi dört şeklinde yazarım.
N'in yerine bu sefer üç yazıyorum. üç yazdığımızda m değerini ne yapabilirim? Kolaylıkla bulabilirim. M eksi iki çarpı üç artı üçten altı, burası da yirmi dört geldi. altı ile neyi çarparsam yirmi dört gelir? dördü. M eksi ikinin dört, m'in de buradan altı geldiğini söylediğimizde on dördüncü sorumuzun cevabı C şıkkı gelir. Bir sonraki dersimizde ikinci test ile devam edeceğim. Burada bırakacağım ilk testi bu şekilde çözdük. Ufak da bir hatırlatma, aynı zamanda bilgilendirme notları vardı. Onlardan bahsettik. Bu şekilde kolaylıkla ilk önce ifadeler üzerinden sorularımızı çözdük. Bizim için önemli olan kısım bunları öğrendikten sonra bunların problem kısmıyla ilgilenmek olacak. En önemli kısım da tam olarak burası. Burası bilgilendirme, kazanımları öğrenme amaçlı bir soru çözümüydü. Böylece test birimiz bitti. Sizlerle test ikide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videolarımı beğenip yorum atmayı unutmayın. Kanalıma da mutlaka abone olun. Hoşça kalın.